Osmangazi Belediyesi, muhtarların daha iyi şartlarda halka hizmet vermesi amacıyla Pınarbaşı Mahallesi'ne bir muhtarlık binası kazandırdı. Tek kat olarak inşa edilen muhtarlık binasının çevresi de yeşil alan olarak düzenlendi. Muhtarlık olarak kullanılan bina aynı zamanda yeşil alanlarıyla da mahalle için sosyal alan oluşturuyor. Pınarbaşı Muhtarlık Binası'nın açılışı yapıldı ve açılışa Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'la birlikte AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç, AK Parti Bursa İl Başkan Yardımcısı Kamil Bayramiç, AK Parti Osmangazi İlçe Başkanı Ufuk Cömez, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.
Bizlerle birlikte muhtarlarımız mahallenin temel taşı ve bizlerle diyalog kurarak kendi dertleri, sıkıntıları neyse bunları iletiyorlar. Hep beraber mahallemizi yaşanabilir hale getirmeye çalışıyoruz. İşte Pınarbaşı mahallemiz de bu şekilde. Bursa'nın en eski mahallesi ve tabii burada ihtiyaçlara göre hizmetlerimizi sürdürüyoruz.